Merhaba arkadaşlar, ben Salih.
Ben Aytaç.
Üni Seç hepiniz hoş geldiniz. Bugün size sınava girmeden önce dikkat etmeniz gereken on tane maddeden bahsedeceğiz.
İlk madde. Herhangi bir sağlık sorununuz var mı?
Yani mesela bende mide yanması vardı abi. Yani sınava girmeden önce akşam sucuklu yumurta yemiştim. Şimdi akşam neden sucuklu yumurta yemişsiniz sorma abi, seviyorum. Mesela bir sonraki gün o benim midemi ekşitmişti. Mide yanması yapmıştı bende. Bir de öyle yatınca onun üstüne sıkıntı olmuştu. Eğer sizde de mide yanması, baş ağrısı ya da bunun gibi bir sorununuz varsa önceden önleminizi almanız gerekiyor. Hani son gece sucuklu, kaşarlı, kavurmalı yumurta yemeyin abi. Şimdi gelelim madde ikiye. Şimdi sınava üç dört gün kaldığında böyle dersi mu- bırakma muhabbetleri vardır. Aramızda o geyiği yaparız. Abi beynim dinlensin, kafa dağıtayım, sinemaya gideyim. dört beş gün gezilir.
Aynen abi. üç dört gün fazla. Son gün bırak eyvallah ama gerisi lüks.
Geçelim madde üçe.
Madde üç. Sınav öncesinde ya da sınav günü uyku problemi.
Ama dikkat etmeniz gereken çok çok önemli bir kısım var. Sınav gecesi uyuyamamanız çok normal. Çünkü heyecanlısınız ve bir gün sonra çok önemli bir sınavınız var. Bazı arkadaşlar burada antidepresanlar, sakinleştirici hapları alıyorlar. Abicim aman diyeyim. Dikkat edin, almayın. Çünkü sınav anında vücudunuz farklı bir reaksiyon gösterir ve uyuyabilirsiniz ki bunun örnekleri çoktur. Madde dört. Sınava girmeden önce sabah ya da sınavdan hemen önce muhakkak tuvalete gidin abi. Gelmese bile gidin.
Abi ben bunu bizzat yaşadım. Y G S'de önümde oturan adam sınavın ortasında pet şişeye işedi. Madde beş. Sınav sabahı yapacağımız kahvaltının içeriği.
Mesela abi benim gibi sakın sucuklu yumurta yemeyin, bütün salonu kokutmayın. Ya da midenizi, bağırsaklarınızı bozacak yiyecekler yemekten kaçının. Madde altı. Sinir stres yaratacak olaylardan kaçının.
Sevgilinizden ayrılmayın mesela. Ailenizle de papaz olmayın. Kardeşinizin de saçını başını yolmayın. Madde yedi. Açgözlülük yapıp son dakikada bilmediğiniz bir konuyu öğrenip bir şeyler denemeye çalışmayın.
Son dakikada integrali öğrenemezsin kardeşim.
Türev de olmaz.
Trigonometri hiç olmaz.
Geometriyi zaten toptan ben sildim.
Belli çünkü zaten trigonometri geometri konusu abi.
İşte biliyorum.
<laughs> Madde sekiz. Son hafta öğlene kadar uyumayın abi eğer okulunuz yoksa.
Mümkün mertebe bir uyku düzeni kurun. Biyolojik saatinizi sınava göre ayarlayın. Madde dokuz. Sınavdan bir hafta önce bütün belgelerinizi hazırlayın, kontrol edin.
Belge dışında gidip okullarını da görsünler. Çünkü mesela bende şöyle bir olay yaşanmıştı.
Kesinlikle.
İki okul yan yana ama hangisine gireceğimi bilmiyordum. Çünkü daha önceden gidip görmediğim için. E, ikisinde de aynı sayıda salonlar var. Hani o mesela benim beş on dakikamı yemişti ama eğer son dakika sınava gelseydim ayvayı yemiştim. O yüzden önceden bir gidin görün abiciğim. onuncu ve sonuncu maddemiz, dershanelerde son hafta yaptığınız netler için tribe girmeyin.
Öncekiler için de girmeyin. Bir öncekiler için de girmeyin. Başaracaksınız. Sadece kendinize inanın, güvenin.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Üni seçmek için abone olmayı unutmayın.